Şimdi bizim kulübün bir devir işlemi oldu sezon başı. Zaten çok geç toparlandık. Hiç elimizde oyuncu yoktu. Bütün takımlar hazırlık maçı periyodundayken biz takım oluşturma periyodundaydık. Çok hızlı bir şekilde kampımızı yaptık ve 20, 22-23 tane oyuncu transferiyle birlikte lige başladık. Evet, iyi başladık. Biz de çok tahmin etmemiştik. İyi hazırlandık o kısa sürede. Fakat dediğiniz gibi 4. hafta itibariyle 3 galibiyet almıştık. Hatta daha da 12. hafta liderle aramızda 3 puan ve bir maç eksiğimiz vardı. Ama tabii ki kulüp yapısı yeni olduğu için, birçok eksiklikler olduğu için orada bir krize girdik, doğrudur. Hem oyuncu anlamında dar bir kadromuz var çünkü. Sakatlıklar geldi o çok yoğun programda. Bazı oyuncularla yol ayırmak zorunda kaldık. Çok eksildik. O periyodu tahminimizin çok çok altında geçtik. Ondan sonra tekrar devre arası sakatlarımız iyileşti. İyi bir çalışma geçirdik. Tesislerimizde iyi bir kamp dönemi geçirdik. İkinci yarıya iyi başlayacağımızı biliyorduk. Evet, Erok'ta Erok maçı istediğimiz gibi geçmedi. Çok erken gol yiyince orada bir istediğimiz sonucu alamadık ama ondan sonraki periyotta zaten tahmin ediyorduk. Bu araya da 3 galibiyetle girdik. Şimdi ikinci yarının ikinci devresine de iyi başlayacağımızı düşünüyoruz. İyi hazırlandık. İnşallah sezonu istediğimiz şekilde tamamlarız diye düşünüyorum. Biz çok yeni bir takımız, genç bir takımız. Tabii ki ilk hedefimiz ligde kalıcı olmak. Çünkü zor bir grupta oynuyoruz. Büyük bütçeli il takımlarının olduğu, daha oturmuş takımların olduğu, güçlü takımlardan oluşmuş bir grubumuz var. Bizim ilk hedefimiz tabii ki ligde kalıcı olmak. Ama dediğiniz gibi yukarıyla da çok büyük bir puan farkı yok ki bizim 3 puanımız da silindi. Şu özellikle lig başladıktan sonraki Erzincan, Düzce ve İnegöl maçlarıyla tabii hedef şeyimiz daha belirginleşecek. Ama biz her zaman en yukarı hedefimizi koyuyoruz. İlk önce ligde kalıcı olmayı garantiledikten sonra yukarısını da düşünmeye başlarız diye düşünüyorum. İlk yarıda çok gol atan ve fazla gol yiyen bir takımdık. Onun için devre arası çalışmalarımızda özellikle gol yememe üzerine savunma anlamında biraz daha çalışmalarımızı yoğunlaştık ve onun karşılığını aldık. Tabii fikstür değiştiği için Isparta ile başlamayacağız. Erzincan maçıyla başlayacağız içeride.
Erzincan maçı da tabii ki Erzincan'da playoff hattında olan bir takım. Yendiğimiz zaman onlarla da puan farkı azalacak. Hem de bizim altla puan farkını da arttırmış olacağız. O yüzden dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi oynayacağımız ilk 3 maç çok önemli bizim açımızdan. Ligdeki kaderimizi belirleyecek 3 maç. Bütün hazırlığımızı da zaten o 3 maça göre yaptık.
Arkadaşa geçsin.